Evet arkadaşlar, şimdi de fazla kişi bulamadım yani. 3 kişi bulabildim sadece. Yani 3 kişi. Meriç de aynı, Dravravlar da bir ablamız falan işte. Evet, hoca de hepimiz basacağız şimdi. Ortaya geçelim. Ortaya, evet, ortaya geldi. Evet, aynı anda hepimiz bastık. Error vermiyor. Şimdi tekrar basacağız. Evet, tekrar basacağız şimdi. Evet, yeniden bastık. Yine error verdi. Şimdi tekrar basacağız. Evet, tekrar bastık. Arkadaşlar yine error vermedi ve burada maçı da bitirelim artık. Evet, maçı da burada bitirelim. Evet, şuradan maçı da izlemiş olun siz de. Böyle bir maç yapalım Meriç kardeşimizle. Meriç öldürdü beni Meriç. Ay, Meriç öldürdü beni. Evet, da buraya kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ve bu videoda like atıp abone olursanız çok sevinirim yani. Yarın belki bir öbürsü gün daha fazla kişiyle yapabilirim arkadaşlar isterseniz. İstediğiniz zaman yorumlara yazınız arkadaşlar. İyi günler, kendinize iyi bakın.